Evet sevgili arkadaşlar ve geldik bakın şimdi 3. testimize. İlk sorumuz bize burada diyor ki A bir reel sayı olmak üzere limit x giderken 5'e fx artı 3 bölü x eksi 5 eşittir a olduğu biliniyor. Neyi sormuş? Limit x giderken 5'e fx artı 3x limitin değeri nedir? Şimdi burada şuna bakacaksınız. Dikkat edin. Şöyle düşüneceğiz. Ben burada x yerine 5 yazdığım zaman payda 0 mı geliyor? O zaman üst tarafında sonuçta a bir reel sayı olduğu için söylüyorum. O zaman üst tarafında 0 gelmesi lazım ki 0 bölü 0 belirsizliği gelsin. O zaman ben yerine yazdığım zaman bunun anlamı şu. Bakın f hani x yerine 5 yazdığımda limit olarak f5 artı 3 eşittir 0 ise o zaman buradan ne geldi? F5 eşittir eksi 3. Şimdi bize peki ne soruluyor? Verilen soruda limit değerine bakın diyor. Bakalım. X yerine 5 yazdığım zaman f5 artı 3 çarpı 5 oluyor, öyle değil mi? F5'in değeri neydi? Eksi 3 artı 15 cevapta ne gelir? 12 gelir, yani Edirne olmuş olur. İkinci sorumuz yukarıda fx fonksiyonunun grafiğine göre aşağıdakilerden hangisi diyor yanlıştır diyor. Bakalım. F eksi 1 2. F eksi 1 demek ne demekti arkadaşlar? Değer demektir. Bakın f eksi 1 dediğimiz nokta yani içi dolu olan değer ne? 2. Doğrudur. Limit eksi 1'e sağdan gidiyor. Bakın eksi 1 doğrusunu çizdim. Sağdan geliyorum. Sağdan geldim. Nereye geldim değer olarak? 0'a geldim. Yani Bursa yanlış olmuş oluyor. Diğerlerine bakın 0'a. Bakın 0'a sağdan da gelseniz 0 doğru. Soldan da gelseniz 1. Eksi 1'e soldan gelin. Eksi 1'e soldan geldiğinizde 2'ye geliyor. Limit x giderken 2'ye diyor. Sonuçta 2 doğrusunu çizin. Sağdan da soldan da 2'ye karşılık gelmiş oluyor. Geldik 3. sorumuza. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiğine göre diyor. Bakın bileşke fonksiyon sorularında şuna dikkat edin. Önce en içten başlayacaksınız. Ben yine şunu yazayım. Limit x giderken eksi 3'e sağdan f bileşke f bileşke bakın f x değil mi? Hatta yerine yazalım. 3'e sağdan gel diyor. Eksi 3'e. Doğru mu? İçten başlıyorum. Şimdi eksi 3'e sağdan gel ne demek? Bakın eksi 3'e sağdan geldim. Yani sağdan geldiğimde ne oldu? 2. Peki dikkat. Burası 2 de sağ mı sol mu? Yukarıdan hani hatırlayın ne demiştim ben size? Bunu nereden geliyorsunuz? Eksi 2 doğrusunu çizin bileşkelerde. Yukarısından geldim. Üst tarafından 2'den büyük değerlerden geldim. Onu demek istiyorum. Yani üst taraftan geldiğim için 2'den büyük değerler demek sağdan gel demektir. Şimdi 2 doğrusunu çizin. 2 doğrusuna sağdan geliyorum. Bakın sağdan geldiğimde ne oldu? Kaça geldim? Bakın şöyle baktığımda 1. Peki bu 1 sağ mı sol mu dediğim zaman şunu yapacaksınız. Y ekseninde şöyle çizin. 1'in altından geldim. Yani soldan geldim. Anlaşıldı mı? Şimdi soru şöyle oldu. F 1 sol oldu. Peki arkadaşlar 1'e soldan geldiğiniz zaman 1'e soldan geldiğinizde kaça gelmiş oluyorsunuz? Tabii ki 1 değerine gelmiş oluyorsunuz. Cevap onun için nedir? Ceyhan olmuş oluyor.
Geldik şimdi dördüncü sorumuza. Burada da yine bize bakın fonksiyon vermiş. Limit diyor. 1'e diyor soldan ne diyor? 3x diyor. Yerine bir yazalım. Bakın soldan f kaç oldu? 3'ü yerine yazdım. 3 sol oldu. Değil mi? Aynı şekilde arkadaşlar geldik 3'ü yerine yazın. F bakın 3'ü yerine yazdığım zaman kaç oldu? 9 bölü 3'ten 3 sağ oldu. Çünkü bunun işareti artı. Sonuçta bakın verilen ifadede şöyle söylüyorum. Hatta bunu x'in işareti de ne olmuş oldu? Artı olduğu için artı olarak geldi. Peki bakalım. 3'e soldan gel ne demektir arkadaşlar? 3'ten küçük olan değerler. 3'ten küçük olan değerler için bakın neyi kullanacağım? X artı 1'i kullanacağım. 3'ten büyük olan değerler için 5x eksi 2'yi kullanacağım. Yerine yazalım. Yerine yazdığım zaman 3'ü yerine yazın. Bakın 3 artı 1 oluyor. Artı 3'ü yerine yazalım. 5 çarpı 3. Bakın 5 çarpı 3 eksi 2 oluyor. Yani 4 artı 12 oluyor. O da eşittir ne geldi? 16 yanlış mı yazdım? 15, 13 pardon şurası 13. Evet 15 eksi 2 13 oluyor. Yani cevap 17 gelmiş oluyor. Cevap nedir? Adana olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın geldik 5. sorumuza. Bu da güzel bir soru. Burada dikkat edin. Önemli ve anlaması biraz belki farklı olabilir ama ÖSYM'de böyle bakın sınavlarda böyle sorular geliyor. Şimdi diyor ki gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu her x gerçel sayısı için eksi 5 ile eksi 1 aralığında. Yani fonksiyonun arkadaşlar x'e sen hangi değeri verirsen ver. Bakın hangi x değerlerini verirsen ver eksi 5 ile eksi 1 arasında bir değer geliyor. Fx fonksiyonu. Şimdi bize diyor ki buna göre diyor hangileri her zaman doğrudur. Limitler var mı yok mu onu soruyor. Şimdi burada şöyle düşüneceğim ben. Arkadaşlar normal. Ben bir koordinat sistemini çizeyim. X ve Y olarak düşünün. Sen x'e hangi değeri verirsen ver eksi 1, eksi 1 doğrusu çizeyim. Tamam, bir tane de şöyle eksi 5 doğrusu çizeyim. Şu eksi 1 olsun, şu da eksi 5. Şimdi fonksiyon diyor bu aralıkta. Mesela arkadaşlar siz verdiğiniz mesela şöyle düşünün. Sonsuzdan geliyor. Sürekli olduğu söyleniyor mu? Söylenmiyor. Mesela belki şöyle. Bakın şöyle. Rastgele çiziyorum. Alın. Şöyle gidiyor. Diyelim şurada kopuk. Kopuk mu değil mi olduğunu bilmiyoruz. Tamam mı? Ama ben mesela hatta sıfırda gösterdim ki hani net anlaşılsın diye söylüyorum. Ben şimdi hangi değeri verirsem vereyim. Mesela bu fonksiyon eksi 5 ile eksi 1 arasında mıdır? Evet. Doğrudur değil mi? Fonksiyonun sürekliliğinden bahsetmiyor. Bakın dikkat. Sürekli dese o zaman hiçbir yerde kopukluk olmadı. Parçalanmıyor demektir. O zaman limitle ilgili çok daha rahat düşünebilirim. Şimdi adam demiş ki bana eksi 3 noktasında fx eksi 2x vardır diyor. Arkadaşlar bu net değil. Neden değil? Çünkü grafik orada kopuk olabilir. Alın size çizeyim mesela bir tane. Diyorum ki size mesela şurası eksi 3 noktası ya. Eksi 3 noktasını alın, grafik şöyle olabilir. Diyorum ki adam grafik şöyle gelmiş olabilir. Şurada tanımlı. Atıyorum buradan sonra da şöyle aşağıdan başlıyor. Olamaz mı? Olabilir. Değil mi? Eksi 3'te kopup kopmadığını bilmiyorum. Onun için her zaman doğrudur diyemem.
Eksi 5 aynı şekilde eksi 5'te de belki kopuk orada. Hani kopukluğundan sürekli olduğunu demediği için bunlar sıkıntılı. Sürekli demiyorsa o zaman arkadaşlar netlik yoktur. Tamam mı? Bunu söyleyeyim. Fonksiyonda netlik yoktur. Peki 3'e bakalım. 3'te ne? Dikkat. Fx dediğim değer ne? Negatif. Doğru. Mutlak değer var. Mutlak değer olunca iş değişir. İş değişir yani. Şimdi mutlak değerin içerisi eksi mi? Mutlak değerin içerisi hani temel kavramlardan hatırlayın. Eksi olduğu zaman ne yapıyorduk? Eksiyle çıkartıyorduk çarpıp. Limit x giderken eksi 1'e eksi fx artı fx oluyor. Doğru mu? Şöyle. Bunlar bunu birbirini sıfırladı. Aslında soru şu oldu. Limit x giderken eksi 1'e 0 oldu. Arkadaşlar bu sabit sayı değil mi? Sabit 0 çıkıyor yani. Ve bunda herhangi bir sıkıntı yok. Onun için nedir? Her zaman doğru olan yalnız 3'tür. Dikkat. Çok güzel bir soru sınav formatında. Geldik 6. sorumuza. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için a bir reel sayı olmak üzere fx fonksiyonu a noktasında bir limiti yoktur. Yani arkadaşlar limit x giderken a'ya f a neymiş? Yok. Doğru mu? Şimdi adam bana diyor ki hangisinin diyor a noktasında limiti olabilir? Şimdi limitini a noktasında bakın a noktasında limiti olur. Yani siz bunun limitini alıyorsunuz x giderken a'ya bakalım. Olur mu arkadaşlar? Bakın bunu açtığım zaman limit x giderken a'ya f x dedik. Tamam, sıkıntı yani şöyle limiti dağıtın hatta x giderken a'ya 2. Tam şu sabit sayı, bunda sıkıntı yok. Ama burada zaten problem var. Yok. Onun için 1 olmaz. Geldi şimdi 2'ye. 2 için alın mesela 2'de bir sıkıntı olur mu? Limit x giderken a'ya alın yazıyorum f a eksi 2. Arkadaşlar limit bakın f a yok. F a eksi 2 olabilir. Sıkıntı yok yani 2 de problem yok. Geldim şimdi 3'e. Bakın bu mutlak değer. Arkadaşlar mutlak değer olduğu zaman iş değişir. Niye değişir biliyor musunuz? Olabilirliğinden bahsediyor ya, olabilir mi? Olabilir. Şimdi şöyle düşünelim. A noktası şurada olsun. Biraz şey anlatayım size. Şöyle olduğunu düşünün. Burası 1 olsun, tamam mı? Şimdi fonksiyon A noktası limiti yok diyor ya. Alın bakın çiziyorum mesela. Şu da mesela eksi 1 olsun. Tamam mı? Şu an limiti yok. Doğru mu? Bu fx fonksiyonu. Mutlak değerin anlamı nedir? Mutlak değer varsa o zaman grafiğin altta kalan yerinin ne olur? Simetri alınır. Ben bunlardan çok bahsettim fonksiyonlarda. Bakın özellikle bu fonksiyon hareketlerinde falan. Yani grafiğin x'in altında kalan eksenin simetri alınır. Yapıştır bunu yukarı. Bak şu fonksiyonu yukarı yapıştır. O zaman şöyle bir şey çıkar. O zaman sürekli olur ve fonksiyon bakın limiti olabilir. Aynı şekilde arkadaşlar bakın 4'e bakalım. Mesela şöyle olabilir grafik. Yine ben bir tane grafik çiziyorum. Şöyle olduğunu düşünün. Hatta şöyle yazayım. Şuradan daha net göstereyim. Grafik şöyledir. Tamam mı?
Atıyorum diğeri de hani o şöyledir mesela, parçalıdır. A değeri burası da olabilir. Şimdi içeride mutlak değer varsa bu fx olduğunu düşünün. İçeride mutlak değer varsa burada aslında fonksiyonlarla ilgili de birkaç bir şey öğreneceksiniz. Eğer x'in içinde mutlak varsa y ekseninin sağ tarafında kalan kısmın ne yaparsınız? Y eksenine göre simetrini alırsınız. Bakın şu kırmızıyla birleştirdiğim yer yapıştırın. İşte fonksiyon bu olur. O zaman burası gider. Ve ne olmuş olur? Bakın fonksiyon sürekli olur. Ve arkadaşlar limiti olabilir. Onun için de cevap ne olur? Denizli olur. Yani olabilir. Tamam. Güzel bir soru. Geldim 7. sorumuza. Burada da bize diyor ki limit x kaça gidiyor? 3'e sağdan gidiyor. Bunun anlamı o zaman direkt yazayım. Şöyle yazabilirim. Limit x giderken, hatta bunu tekrar bir daha yazmayayım. Direkt yerine yazayım. F3 sağdan 2. Bakın ne oluyor? F3 soldan 3. Zaten 3 noktasında limit yok. Ama sağdan ve soldan limit değerleri var. Yerine yazalım. Fonksiyonlarda hatırlayın. Bakın 2 yerine yazıyorum. F kaç oldu? 2 yerine yazdım. 4 eksi 1 3. X'in işareti artı olduğu için bu da eksi olduğu için ne oldu? Eksi oldu. Dikkat. Devam ediyorum. 2'yi yerine yazın. 5 eksi 2 3. Ama sağ mı sol mu? Nereden anlıyorduk? Eksi, x'in işareti eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Bunlar önemli. Geldim f. Bakın 2 yerine yazın. 3. X'in işareti artı. Artı ile x'in çarpımı eksi. Aynı şekilde alt tarafta ne geldi? Yerine yaz. 6 eksi 3. 3 geldi. Bir artı bir eksi var. Çarp eksi oldu. Şimdi bunları yerine yazalım. 3'e soldan geldiğimde ne oluyor? 3. 3'e sağdan geldiğimde ne oluyor? 2. 3'e soldan geldiğimde 3. 3'e soldan geldiğimde 3. Cevap ne geldi? 5 bölü 6 geldi. Yani Ceyhan olmuş oldu. Tamam. Geldik 8'e. Fonksiyon her x gerçel sayısı için sürekli. Ne demektir arkadaşlar? O zaman paydayı 0 yapan değer yok. Bakın 0 yapan yok. Ne demektir? 0 yapan yoksa kök yok. Kökün olmaması ne demektir? Delta küçüktür 0 demek. Doğru mu? Delta neydi? B kare eksi 4ac küçüktür 0. Kökün olmaması. B kare yani 25. ABC diye gidiyor. Eksi 4 çarpı 1 çarpı A küçüktür 0 oluyor. 25 küçüktür 4A. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Hangi değeri verirsek olur? 6 versek olmaz. 7 versek ama olur değil mi? 28 25'ten büyük olmuş oluyor gibi düşünebiliriz. Şimdi geldik gençler 9. soruya. Çok güzel bir soru. Bakın tam sınav formatında yorumluk bir soru. Onu da söyleyeyim. Şimdi Burada parçalı fonksiyon. Aslında biraz önce birkaç soru önce zaten bu tarz bir soru anlattım. Şu an limit yok. Fx fonksiyonu verilmiş. Mutlak değer olduğu zaman ne oluyor? Mutlak değerde ne yapıyorduk biz? Dışarıda mutlak değer varsa altta kalan parçanın simetriğini alın. Yapıştırın yukarı doğru. Bakın şöyle olur. Yani bu bakın eksi 1 1'e gelir. Şu an ne oldu? Evet, sürekli oldu. Öyle değil mi? Yani parçalanmadı grafik. Peki bir diğeri neydi? Eğer ki şu an bakın 1'i yorumladım. Bitti. İçeride eğer mutlak varsa ne oluyordu? Grafiğin sağ tarafında kalan y eksenin sağında kalan kısmın y eksenine göre simetriğini alıyorduk. Şimdi onu çiziyorum arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Hop şöyle oluyor. Doğru mu? Bakın sağ tarafta kalan kısmın simetri. Yani yine sürekli sıkıntı yok. Peki eksi fx ne? Arkadaşlar eksi fx de bir alakası yok. Yani hani eksi fx dediğim sonuçta grafiğin buradaki eksi verdiğim zaman herhangi bir şey değişmiyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Normalde hani f'in sonuçta mutlak değer falan olmadığı için eksi dedim sadece değerler yer değiştiriyor. Yani buradaki mesela f1 ise f eksi 1 aslında orijine göre simetrik olmuş oluyor, tamam mı? Yani eksi koyduğum zaman onda bir anlamı oluyor mu? Benim için hiçbir anlamı olmuyor. Sonuçta grafik aynı grafik. Yani süreksizliğini kaldırdığınız bir şey yok. Biraz önce mutlak değer bakın simetrini alıyorduk. Fonksiyon başka bir fonksiyonuydu ama burada ne oluyor? F1 ile yani şurada mesela şurası 1 ya. 1 kaça geliyorsa o zaman bu değer mesela şu eksi 1 ya bunlar yer değiştiriyor. Öyle düşünün. Orijine göre simetrik olmuş oluyor. Bunda süreksizlik ortadan kalkmaz. Onun için cevap ne olur? 1 ile 2 olur. Yani Denizli olmuş olur. Geldik 10. sorumuza. K bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için demiş. Bakın limit x giderken 3'e fx, x giderken 3'e gx k demiş. Tamam mı? K bir gerçel sayı. Arkadaşlar şimdi bu limit ve k'yı ben bu tarz sorularda bilinmeyen varsa aklınıza şu gelsin 0. K'da bir 0 da olabilir. Doğru mu? O zaman sıkıntı çıkabilir. F3 ile G3 dediğimiz şey aynı şey mi limitle? Hayır. Alakası yok. Bakın dikkat. Şimdi bunu şöyle düşünün. Burası çok güzel bir soru. Bak çok önemli bir soruya değiniyorum şu an. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün bunu. Sallıyorum. Şimdi şu fx olsun, tamam mı? Fx. Adam mesela 3 değeri, 3 değeri için hatta şöyle çizeyim. Bak şöyle limit 3. Ama mesela şurası başka bir şey. Bu diyelim 1 olsun, atıyorum. Tamam mı? Burası 2 olsun. F3 dediğim şey şu dolu olan yer. Anlaşıldı mı? Limitle alakası yok. Onun için bu her zaman geçerlidir diyemem. F3 ile G3 eşit midir? Bilemem onu. Yani tam limitler olabilir de F3'ün değeri farklıdır. G3'ün değeri farklı olabilir. K ile alakası yok. Bu limitle alakalı olan bir şey. Peki bize diyor ki limit diyor x giderken 3'e.
Bu k, bu da k, 2k, k daha 3k. Bunda sıkıntı yok. Bu her zaman doğru. Peki fx bölü gx 1'dir diyebilir misiniz arkadaşlar? Şimdi sizin aklınıza hep k tam sayıymış gibi geliyor. K bölü k'dan 1 ama bu sıfırsa ne olur? 0 bölü 0 sonuçta 1 diyebilir misiniz? Hayır diyemezsiniz. Yani bu kesin doğrudur diyemem. Ama k sıfırdan farklı deseydi o zaman 1'di. Tamam mı? Sıfırdan farklı bir reel sayı olsaydı o zaman doğrudur. Ama 0 bölü 0 da 1 eşittir diyemem. Bu farklı değerler çıkabilir. Her zaman doğru olan nedir? Bursa'dır. Şimdi geldik 11'e. M ve N gerçel sayılar olmak üzere reel sayılardan reel sayılara giden bir fonksiyon var. Sürekli fonksiyon diyor. Bakın sürekliliğinden bahsetmiş. M çarpı N nedir? Sürekli bir fonksiyonun sürekli olması için ne olması lazım? Kritik noktalarda limit vardır ve o değer de eşittir. Bunun kritik noktaları ne? 1. O zaman ben burada şunu söyleyebilirim. Bakın limit x giderken 1'e sağdan diyorum. Uzatmıyor. Yani şöyle fx eşittir limit x giderken 1'e soldan fx'e, o da eşittir f1'e. Bu üçü birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi bakalım sağdan gittiğimde ne oluyor? Arkadaşlar 1'den büyük olan değer x artı 5'i kullanıyorum. Doğru mu? X artı 5 eşittir. Bakın nx artı 2. Bunu kullanacağım yani. Yerine yazalım. 6 eşittir. Bakın n artı 2'den n ne geldi? 4. N'i buldum. Peki geldim şimdi. Başka kritik nokta ne var? 3 var. 3'e için de aynısını yapıyorum. Limit x giderken 3'e sağdan fx eşittir limit x giderken 3'e soldan fx, o da eşittir f3'e. Bak bu sürekliliğin anlamı, bunu bilin. Tamam mı? 3'e sağdan gel. Gel sağdan. Gel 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 gel. 3'e sağdan 3'ten büyük olan değerler için m artı x bölü 2 eşittir. 3'ten küçük olan değerler için de ne yapıyorum? X artı 5'i kullanıyorum. Şimdi bunları yerine yazacak olursak bakın yerine yazalım 3'ü. Ne oldu? M artı 3 bölü 2 eşittir 8 oldu. M artı 3 eşittir 16 ise M nedir? 13 oldu. Doğru mu? Bizden ne istiyor? Çarpımı. Çarpımda ne olur? 52 olur. Yani Ceyhan olmuş oluyor. Güzel bir soru. Geldik şimdi son sorumuza. Burada da bakın n bir reel sayı olmak üzere demiş. Yine iki tane vermiş. Ece'nin yukarıda diyor. Yukarıda verilen fonksiyon grafiğini elini kaldırmadan çizebilmesi için. Elini kaldırmadan çizebilmek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Süreklilik demek bu. Sürekliliğin farklı bir tanımı. Tamam, matematiksel olarak söylüyorum. Şimdi o zaman ne demektir bu? Limit x giderken 2. Süreklilikte hep kritik noktalara bakıyorsunuz. Sağdan fx eşittir limit x giderken 2'ye soldan fx'e, o da eşittir f2'ye. Zaten eşit olduğu yer f2 de demek aynı zamanda. Bunları da yerine yazalım. 2'ye sağdan gidersem ne olur? 2'den büyük olan yerler nx kare eksi 1 oluyor. Eşittir. Bakın sağdan gel küçük olan değerler için 3x artı 1. Yerine de yazalım bunu. Yani 2 yerine yazın. Buradan kaç geliyor? 4n eksi 1 eşittir 7. Buradan ne oldu? 4n eşittir 8 ise n eşittir ne oldu? 2. N nedir? Tabii ki 2'dir. Yani cevap nedir? Ceyhan'dır.